Arkadaşlar bu Haluk amcaya bazen gerçekten inanamıyorum. Böyle bıraksak eski günlere geri dönecek işte televizyonsuz, internetsiz. Baktığımız zaman benim hiç basılı bir fotoğrafım yok. Bir tek işte vesikalıklar var okul kaydı için, pasaport için falan. Ama Haluk amcanın tüm fotoğrafları basılı. Gerçi yavaş yavaş Haluk amcanın bu vintage merakı bizim de işimize yaramaya başladı. Gerçi benim değil, daha çok Orçun'un işine yaramaya başladı. Anlatmışımdır, Orçun'un internetini kestiler, işte Lara ile görüşemiyordu falan. Orçun da Haluk amcanın yanına gitti, güzel bir mektup yazdılar. İnanmayacaksınız ama Lara'dan cevap gelmiş. Hem de kağıt kalemle yazılmış bir cevap. Bu Lara'nın çok hoşuna gitmiş. Bir işte story paylaşsaymış, fotoğraf koysaymış bu kadar hoşuna gitmezmiş.
Biricik sevgilim Orçun. Mektubunu aldığımda nasıl mutlu olduğumu bilemezsin. Anladım ki hiçbir şey bizim aşkımıza engel olamaz. Sen her koşulda sevmeye söz veriyorum. Mektubunu sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Çok romantik değil mi ya? Hani Haluk amca sayesinde şu an Orçun çok mutlu.
Orçun. Orçun.
Ha, anne sen mi geldin?
Ha, evet oğlum, ne yapıyorsun?
Test çözüyorum.
Aferin oğlum. Bak interneti kapattık, konsantre bir şekilde derslerini çalışıyorsun.
Allah çok iyi oldu anne gerçekten. Ya artık internette işim olmaz zaten. Bak ne güzel kağıt var, kalemler var, ansiklopediler var.
Aferin oğlum, aferin.
Tabii ya, gereksiz icat zaten ne güzel.
Hadi bakalım, o zaman çalışmaya devam et sen.
Günaydın Haluk amca.
Günaydın. Ne oldu?
Lara'dan mektup geldi Haluk amca. Çok mutluyum.
Hakikaten mi? Vay be, ne diyor?
Al bak.
Ana. Vay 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 vay. Kim yazdı? İşte bu. <clears throat> Vay be. Kalem kağıt gibisi var mı? İşte budur.
Haluk amca cevap yazmalıyız hemen. İletişim bağımız kopmamalı artık.
Hep ben yazarsam bu işi öğrenemezsin. Kendin yapacaksın.
Olmaz Haluk amca. Devamlılığı bozmamak lazım. Ben senin gibi yazamam.
Ben sana balık tutmayı öğrettim. Her seferinde benden balık bekleme. Bir kere iyi bir aşık olmak için böyle çok okuman lazım. Çok dinlemen lazım. Formül bu.
Tamam Haluk amca, öğreneceğim bu işi.
Ha bu arada annenin haberi sakın ha sakın olmasın. Yoksa o test kitaplarını kafamızda parçalar.
Ya nereden duyacak ya? Ben mektup teknolojisiyle tanıştım artık. Bir şey olmaz. Al işte arıyor. Efendim anne. 2 dakikalığına Haluk amcalara indim. Tamam geliyor.
Bunları sakla, üst üste koy, arşiv yap, tamam mı?
Tamam Haluk amca.
Al. Hadi. Kimseye gösterme ha. Artık tek başınasın çekirge.
Tamam Haluk amca.
Orçun, Orçun oğlum. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya test çözerken biraz kendim kaptırıp dağıtmışım da onu topluyordum.
He. Bu kağıtlar ne böyle?
Alıştırma yapıyorum anne. Matematik problemlerini boş kağıda çözüp cevabını kitaba işaretliyorum.
Ha, ama yani bunları böyle israf etmeyelim. Bunları ayrı bir torbaya koy, geri dönüşüme atalım. Tamam mı oğlum?
Tamam anneciğim.
Hadi bak al, meyve suyunu da iç. Afiyet olsun. Hı.
Sağ ol anne.
Aferin çocuğum.
Sözcüklerden hangisi bir tanım cümlesidir? Mecaz anlatım sözcükleri gerçek anlamlardan dışarıda kullanılır. Gel. Bağlaç olan ve diğer sözcüklerden yazılır.
Merve. Sonunda bitti.
Oh, aferin Orçun. Günlük test limitini bitir, sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Yok be onu değil. Lara'ya olan ikinci aşk mektubumu bitirdim.
Sen delirdin mi ya?
Yine çok güzel oldu. Çok sevinecek bir tane.
Bak ilkine bir şey demedim ama ikincisi ya Gönül ablanın kulağına giderse çok kötü olacak.
Yok be kızım. Onun nerede telefonla internetle. Benim aşkımı ifade ediş tarzım değişti artık.
Emine nerede ya? Ben çok acıktım, bir şeyler yiyelim.
Ya onlar düğüne gidecekmiş, erken çıktı. Ben hazırlarım sana bir şeyler, merak etme. Ha Gönül arıyor. Efendim Gönül? Ay ne? Tamam canım, tamam sen bir sakin ol. Tamam biz evdeyiz. Evdeyiz biz. Tamam canım hadi gel bekliyoruz. Hı hı.
Gene ne olmuş?
Ya insanların işine niye karışıyorsun sen?
Ne yapmışım ben ya?
Vallahi Gönül evde beklesin, konuşacağız diyor.
Ne hakkında?
Orçun'a yazdırdığın aşk mektubunu Lara'nın annesi bulmuş. Ne demek Haluk? Ya bilmiyor musun bu insanlar bu sınav için ne kadar titizleniyor? Ya aşk meşk eğlence hiçbir şey yok diyorlar. Sen hala burnunu sokuyorsun.
İyi tamam, bir daha sokmam.
Çok geç. Geliyor.
Okey.
Çok sinirliydi.
Çok. Öyle miydi yani? Nasıldı?
Daha fazla.
Oo. Oo. Sevenlerin arasına girme, dominant derim. Sen hiç aşık olmadın mı derim.
Gönül de seni dinler zaten.
Şimdi gelip bir saat kafa ütüleyecek.
Hı, geldi.
Merhaba.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen bu çocuğun geleceğiyle oynadığının farkında mısın? Benim anne olarak otoritemi aştığının farkında mısın? Ha? Bütün bunların farkında mısın Haluk?
Farkında mısın abi? Gerçekten.
Bir dakika, bir dakika Tuna, bir dakika. Bu çocuk bu sene TEOG'a hazırlanıyor. Bu sene eğlence yok dedim. Gönül işleri yok dedim. Hatta interneti bile kapattırdım ki kafaları dağılmasın, ders çalışsınlar diye.
Hı.
Pişkin pişkin bir de diyorsun. Senin ne demek bu çocuğa aşk mektubu yazdırmana? Aranızda 40 yaş fark var.
Anne, ben yazdım.
Sen sus, sen yazamazsın. Bir kere bu cümleler 80'li yılların cümleleri. Bu işlere destek veren bir kişi var, o da Haluk. Biliyorum. Sen yazdırdın biliyorum. Sen teşvik ettin.
Evet, ben teşvik ettim. Çünkü bana çok saçma geliyor bu çocukların hayatlarını bu şekilde ertelemeniz. Yok o yasak, yok bu yasak, yok sınavdan sonra. Hayat kimseyi beklemiyor. Anladın mı? Kimseyi. Bu çocuklara aynı anda bir sürü şey yapmayı öğretmeniz lazım sizin. Aynı anda hem aşık olacak, hem ailesini geçindirecek, hem eğlenecek, hem arkadaşlarına vakit ayıracak. Bütün bunları aynı anda yapmayı öğretmeniz lazım. Çünkü ileride kimse bu çocuklara böyle yapay bir ortam hazırlamayacak. İşte asıl sınav bu.
Pes vallahi.
Anne, ben yazdım.
Sen sus. Sen nereden bileceksin Ümit Besen'i?
Biliyorum anne. Cengiz Kurtoğlu'nu da biliyorum, Selami Şahin'i de biliyorum. Sezen Aksu'yu da, Ferdi Özbeğen'i de biliyorum. Hatta sana yeni yazdığım mektubu da okuyabilirim. Ay parçam, meleğim Lara. Yokluğunda gözlerini hayata bağlanmaya çalışıyor. Ama bu yürek üzüldüğünü bilerek derbeder oluyor bir tane. Ne olur dayan. Güzel günler çok yakın. Bizim aşkımız bütün engellerden daha büyük. Seni seven Orçun.
Ezberletmiş belli, ezberletmiş.
Kimse ezberletmedi anne. Beni bir şey ezberlemeye zorlayan tek kişi sensin.
Evet ya, ben burnumu her şeye sokuyorum, Gönül haklı.
Sen kötü niyetle bir şey yapmadın ki.
Yok, ailevi meselelerine bu kadar karışmamak lazım.
Sen Orçun'u kendi oğlundan ayırmazsın ki. Gönül de bunu çok iyi biliyor. Birazcık zaman lazım.
Vay Gönül vay.
Sinirleri çok bozuk. Bu sınav stresi onu mahvetti. Ya eminim o da bu akşam söylediği şeyler için çok pişman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.